Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, iyiyim. Şimdi hemen kısa bir hatırlatma yapalım hocam. Bundan önce çektiğimiz videoda konumuz usta öğretici sıralamamız belli oldu. Bundan sonraki süreçte ne olacaktı?
Evet.
O videoda bir bilgilendirme yapmıştınız. Şimdi bugün ise konumuz komisyon onaylarında son durum nedir hocam?
Elif Hocam, öncelikle başvuran arkadaşların hepsinin başvurusu hayırlı olsun dilek ve temennileriyle başlıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzunca bir maraton şeklinde geçti.
Evet.
Artık iller komisyon onaylarını da tamamladılar. Hatta sıralama listeleri de belli oldu. Sıralama listelerinin belli olmasıyla beraber de şimdi şöyle bir problem ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ne yapacağım sorusu. Şimdi ben ne yapacağım diye soruyor herkes haklı olarak. Arkadaşlar şunu özellikle söyleyeyim. Videoyu sonuna kadar seyrederseniz, yani bu dakikalarda izlemeye başladıysanız sonuna kadar seyrederseniz muhtemelen aklınızdaki soruların birçoğuna cevap bulacaksınız. O yüzden sabırla dinleyin. Hızlı hızlı biz de anlatmaya çalışalım. Ama şunu unutmayın. Eğer bura bir meslek ise sizin için burada bilmeniz gereken birçok ayrıntı var. Bu ayrıntıları tam dinlemeden gene altta aynı soruyu yorumlar kısmına da ekleyenler oluyor. Muhtemelen hızlıca cevap almak istediklerini öyle yapıyorlar ama konu şu. Şimdi komisyon onayı demek artık sizin bir öncekiyle bir sonrakiyle aranızdaki sıralama listesinin belli olması demek. Yani puanlarınız belli oldu. Puanlar nasıldır? Mesela ustalık belgesi olanlar ve meslek lisesi mezunları 10 puan alıyor hocam. Ön lisans mezunlarımız 25 puan alıyor. Lisans mezunlarımız 40 alıyor. Eğitim fakültesi mezunlarımız da 47 alıyor. Bunların arasında bir ayrım vardı. Ek puanlar kısmında da bir 6 puanlık formasyon belgesi eklenebiliyordu. Bunun gibi şeylerle puanlarınız belli oldu. Bir de bunun üzerine ne ekliyorduk? İş günü, çalışmışlık günü. Bunu ekliyorduk. Şimdi bunlar eklendikten sonra bir puanınız çıktı. Bu puan kısmını neredeyse biz 15 gündür ekranlarında görebilecek şekilde, yani 10 gündür diyelim, 10 gündür ekranda görecek şekilde yayınladık Tokat olarak. Arkadaşlarımız bu puanlara baktılar, itiraz edenler etti, takip edenler etti. Fakat şöyle de bir soru da geldi. Nereden bakacağım, nereden bakacağım? Bununla alakalı da ben anlattım aslında nereden bakacaklarını ama e-yaygının o son bölümünde başvuru ekranı var ya, sorucu başvuru.
Evet.
Son bölüm başvuruyu tamamlayın başlığının altında puanlarınızı gördünüz. Bugünden itibaren ise ne gördünüz? Sıranızı gördünüz. Şimdi sorun şu. Sıralama listeleriyle beraber Puanla itiraz etmeyen arkadaşlar sıralama listesindeki kişileri görünce ya bu geçen sene benden daha mı iyi durumdaydı, daha mı kötü durumdaydı şeklinde itirazlar başladı. Arkadaşlar siz puanınızı hesapladıysanız, puanınız belli ise artık bundan sonraki itirazınız o nasıl beni geçti şeklinde olmasın. Puan itirazınız varsa vardır. Şimdi Elif Hocam 3-4 başlıkta büyük değişiklikler oldu geçen seneye göre. Mesela bunlardan birisi Elif Hocam geçen sene usta öğreticilik belgesi 5 puandı. Bu sene 1 puana düştü.
Evet.
Şimdi geçen sene usta öğreticilik belgeniz varsa 5'i aldınız, bu sene 1 aldınız, puanınız düşmüş oldu. Puanınızın düşme sebeplerinden biri bu oldu. Diğer bir düşme sebebi arkadaşlar geçen sene 180 güne 1 puan alıyor. 180 güne 1 puan alanlar bu sene 360 güne 1 puan. Yani bu şöyle demek. Hatta ben ekranda yansıtabilir miyim? Bir bakayım. Şöyle bir hesap makinesi yansıtmaya çalıştım. Geldim size de hocam. Örnek, geçen sene şöyle olmuş olsun.
Aynen geldi hocam.
Diyelim ki 2200 gün çalışmış birisi bölü 180 diyelim. Her şey normal. 12 puan gibi bir puan alabiliyordu. 25 puana kadar.
Evet.
Bu sene arkadaşlar 2200 gün çalışan kişi bölü 360'tan yani 6 puan. Geçen sene bir 6 puan kaybı oldu.
Evet.
Bir de usta öğreticilikten 4 puan kaybı oldu. 10 puan. Bu herkes de böyle. Yani sana bana özel bir durum olmadı.
Aynen.
O yüzden sigorta gün etkisi azaldı. Sigorta gün etkisi azaldı. Bunun yerine öğrenim durumunun etkisi arttı diyebiliriz. Komisyon onay listelerimiz yayınlandı.
Evet.
Peki bunlara itiraz varsa var. Yoksa işte diğer konular bu şekilde izah edilebilir.
Hocam son 3 gündür özellikle hem telefonlarla hem buraya gelen usta öğretici arkadaşların en çok sorduğu sorulardan biri de buydu. Nereden bakacağız sıralamamıza? Onun cevabını verdiniz biraz önce.
Ben isterseniz Elif Hocam bir tane ekrandan da paylaştırayım. Oradan da görün.
Hı hı. Aynen görünür.
Ekran biraz zor geliyor. Ben şimdi e-yaygını direkt göstermeyeyim de şöyle bir resim paylaşayım arkadaşlarla. Ekranımıza geldi inşallah. Elif Hocam buradaki alanımız şu.
Evet.
Bir başvuru ekranı görüyorsunuz. Usta öğretici başvurusu ekranı burası. Burada kişinin puanını görüyorsunuz ve sırasını görüyorsunuz.
Evet.
Sırasında birinciymiş. Şu alan ve birinci olmuş.
Hı hı.
Bunu nereden gördünüz?
Evet.
Şurada. Bakın mezuniyet belgesi şu, bu yüklediğimiz en son başvuru tamamlayan ekranda. Şuradaki sırası.
Evet.
Onay puanı Komisyon da kurum da onaylamış ve sırası da belli olmuş. Buradan bakacaksınız. Ha, biz ayrıca bugün son itirazlarda değerlendirdikten sonra web sitemizde tam listeyi yayınlayacağız. Ama tam listeyi incelerken dediğim şey çok önemli. Kendi puanınıza bakarak yapın. Diğerlerinin puanlarında anlattığım konularda farklılık olmuş olabilir. Sizi bu yüzden geçmiş olabilir diyelim.
Evet. Hocam bir diğer soruda sıralamanın nereden bakılacağı da çok sorulmuştu. Bir diğeri ise işte hocam baktım 3. sıradayım, 5. sıradayım, işte 7, 10 her neyse sıralamam bu. Sizce bana sıra gelecek mi?
Evet, bu çok zor. Şimdi Elif Hocam şöyle izah edeyim size bunu. Bizim Tokat için konuşursam bize yaklaşık 650-700 civarı başvuru.
Evet.
650-700 başvurunun çoğu işte el sanatları, Kur'an-ı Kerim gibi alanlarda çoğaldı diyelim. Şimdi bir alan düşünün ki talebi tamamen vatandaşa bağlı. Örnek veriyorum. Kur'an-ı Kerim talebi geçen seneki talepler belliydi. İşte hiç olmadı. Ondan önceki sene de bayağı bir fazlaydı. Bu talep gelirse sıralama ilerleyecek. Ama unutmayın bu sene neredeyse bizim buraya lisans mezunu olarak ilahiyat alanından bahsediyorum. 15 tane lisans daha yeni eklendi. Bunların çalışmışlığı yok ama lisans bunlar. Ön lisansı olan ya da lise mezunu olan ya da hafızlık belgesi başına arkadaşlar 15 tane daha yeni eklenen kişinin olduğunu biliyorlar. Artık işler daha da zorlaştı. Hani halk eğitim merkezlerinde çalışmak gün geçtikçe biraz daha farklılaşıyor ve zorlaşıyor. Eğitim durumu öne çıktığı için diğer arkadaşların da mutlaka alanda bir okul bitirmelerine yönlendirmeye çalışıyoruz. Ben her gelene söylüyorum mesela mutlaka bir okul bitirin bu alanda. Çünkü işler böyle. Artık önceden lise diplomasıyla ön lisans diploması arasında fark yoktu. Çalışmışlıkla çoğunlukla geçiliyordu. Şu anda öyle bir durum yok. Yani diploma her zaman öne geçmiş oluyor.
Evet. Evet.
Hocam bir şey daha siz sormadan söyleyeyim müsaade edersen.
Tamam.
Hocam şuradaki sıralamalar sizi hem yönlendirecek hem de aslında dikkat etmenize neden olacak. Bu arkadaş hepsinde birinci mi? Ama birinci değil de olabilir. Nasıl birinci değil de olabilir? Hemen onu göstereyim. Burada ufacık bir ayrıntı var arkadaşlar. Sistem bakın bize nasıl bir şey yönlendirme istiyor. Bakın arkadaşlar bu da o arkadaşın genel listesindeki durum. Şuradaki kişilerin puanına bak. Ben şu sarıyla hafiften belirttiğim kişi az önce gösterdiğim kişi aslında. Bu arada ekrana yansıyor mu hocam?
Evet. Evet, evet yansıdı hocam.
Ben şurayı göstereyim. Bakın dikkat ederseniz bu kişi birinci ama birinci kaç tane var? İki tane birinci.
Bir tane evet.
Bunu sistem niye ayırt edememiş? Çünkü ikisi de eğitim fakültesi mezunu 47 puan.
Artı 10 puan da hizmetten almış 57 puan. Bunların alabileceği maksimumu almışlar. Bu iki arkadaşın ikisi de birinci. Peki kim birinci? Asıl birinci. İşte burada, orada da başvuru ekranında da yazıyor. Puan eşitliği durumunda ikisini de buraya çağırıyoruz. Diyelim el sanatları olsun, başka var. Ya da şuradan devam edelim. Bilgisayar işletmeni operatörlüğü kursu açacağımızda bu iki arkadaşı da buraya çağıracağız ve onlara diyeceğiz ki arkadaşlar diyeceğiz. Sizin ikiniz de birincisiniz. Biz şimdi ikinizin huzurunda kurra çekeceğiz. Bir kurra yöntemi belirleyeceğiz. İkisi de kurrasını çekecek. Birini birinci, diğerini ikinci yapacağız. Çünkü bakın bir sonraki kişi üçüncü. Yani bunlardan puan eşitliği varsa birisi birinci olacak kurayla, birisi ikinci olacak. Bu da gene ikisinde huzurunda yapılacak bir kurayla olacak diyelim. Bunu da mutlaka şey yapalım. Arkadaşlar bakın burada birçok alanda sıralamalar var. Sırf az önceki başvuru ekranı için söylüyorum. Buradaki puanı farklı, buradaki durumu farklı. Sıralamalar hepsinde farklılaşabilir. Siz kendi sıranızı bir modülde çok önde, bir modülde geride olabilirsiniz başvuranların durumuna göre. Az önce de söyledik ama kursta ben üçüncüyüm. Bak ben üçüncüyüm. Bana sıra gelir mi? Arkadaşlar eğer ki şurada da söyleyelim bakın bilgisayarsız temel robotik kodla. Burada sen üçüncüysen ve yıl boyunca eğer 3 tane kurs açılmazsa sana hiç sıra gelmeyebilir. Ama başka bir sıranın 50.si belki de 55 tane talep geldiği için sıra gelebilir. Bana sıra gelir mi sorusunun tam bir cevabı yok.
Hı.
Talebe bağlı, başvurana bağlı.
Evet. Evet.
O yüzden sana evet hocam sana sıra gelir diyemiyorum. 3600 modülün hepsine sıralama listesi oluşturuyor sistem. Senin birinci olduğun var ama belki o birinci alanda hiç teklif gelmeyecek demiş olalım.
Evet. Tabii bu süreçte pandemi de biraz etkiledi hocam. Onu da hatırlatalım hemen.
Tabii.
Geçen sene mesela 5. sıradaki arkadaşların çoğuna kurs da açılamadı. Ama önceki senelerde 50.
Evet.
sıralara kadar inmiştiniz.
Tabii tabii.
Değil mi? Hı.
60'da bayağı görev aldı arkadaşlarımız.
Şöyle soru geliyor hocam çoğunlukla.
Hı hı.
Benim haberim olmadan benden sonraki sıralamada benden sonra gelen arkadaşlara görev verilebilir mi? Yani böyle bir atlama yapılabilir mi?
Hocam e-yaygın sistemini bir gün keşke burada hani çok TC var diye açamıyorum göstersem. Sistem şöyle ilerliyor.
Evet.
Senin puanı, daha doğrusu kursu açtığın kişiye otomatik puan tanımlaması, saat tanımlaması yapıyor. Örnek veriyorum. Elif Hoca'ya kursu açtığımız anda hemen yanına kursu açıldığı ifadesi görünüyor. Bir sonraki kişi onun üstünde ise, hani üstündekine kursu açıldı, alttakine kurs açıldı, onu boş bırakıp alttakine geçirmez.
Evet. Evet.
Ancak ne olur biliyor musunuz? Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir yerden hafızlık talebi gelmiştir. Hafız olan arkadaşlar o sıralamanın dışında hani hafızlık kursu, başka bir kurs, bunlar ayrıca değerlendirilir. Lise mezunu bile olsa bazen diyelim şöyle bir lise mezunu var ama hafız, öbürü lisans mezunu hafız değil. Hafızlık programında otomatik o onun önüne geçebilir. Ama o da sıralamada gene belli yani. Bir sonrakine sıra sana haber vermeden açılmaz. Sana mutlaka haber verilir. Diyelim.
Evet.
Elif Hocam bir saniye yayını duraklatıyorum. Çok özür diliyorum.
Tamam hocam.
Evet Elif Hocam.
Hocam bir soruda birden fazla kuruma başvuran arkadaşların sorusu var. Aynı anda mesela ilçelere başvuranlar, merkeze başvuranlar. Aynı anda birden fazla kurumda görev alabilir miyim sorusu çok geliyor.
Şimdi hocam <clears throat> sistemi basitçe düşünüyoruz. Sistem birden fazla kuruma izin veriyor. Sistem birden fazla kuruma izin, başvuru izni veriyorsa burada herhangi bir hani doğal olarak peşine görev kabul etmeyince yaptırım olması çok da mümkün değil. Yani sistem size bunu başvurun diye izin veriyorsa bunun karşılığında da kabul etmeyince bir yaptırım uygulanması garip olur. Yani bir yerde tercih yapın demesi gerekirdi. O yüzdendir ki birden fazla kurumu tercih edenler yapacağı iş şu. Kendisi için uygun bir kurum, arada kurumla irtibat haline geçin. Şeyleri öğrenin, başvuruların listesini öğrenin. Ve şöyle deyin. Hocam ne durumdayız? Açabilecek gibi miyiz? Eğer oradan bir olumlu ışık yakaladıysa ondan devam edin. Size yakın olsa ya da olmayan bir kurum size ışık verdiyse oradan devam edin. Diyelim ki yakın bir kurumdan kurs açılamayacağına dair bir izlenim elde ettiniz. O zaman uzak kurumdan da tercih yapabilirsiniz. Elif Hocam bir de şöyle bir soru soruluyor. Bunu da burada yapmak ne kadar doğru etik bilmiyorum ama çok soru geldiği için söyleyeyim. Ben bir ekrana bir şey paylaşacağım. Bir saniye hocam. Hocam çok gelen sorulardan birisi. Diyor ki şu anda ekrana yansıdı mı hocam hesap makinesi?
Evet, yansıdı hocam.
Ben ne kadar ücret alacağım diyor. Tamam mı? Ortalama arkadaşlar hesap şöyle. Diyelim ki 4 hafta üzerinden düşünelim. 4 haftalık bir kursumuz var diyelim. Arkadaşlar örnek veriyorum. Haftada 30 saat, maksimum 40 saate kadar çalışabilir. Maksimum üzerinden gidelim. 40 saat çalıştı haftada. 4 hafta çalıştı. 160 saat çalıştım. Doğru mu Elif Hocam? Bunun ortalama kesintiler şunlar bunlar yaklaşık 20-22 lira civarı bir ücreti var.
Evet.
Çarpı 21. Bu parayı alabilirsin. Sen buna de ki 2500-3000 bandı de. Çünkü ayda tatil olursa maalesef ücret ödenmiyor. Başka başka sıkıntılar olabiliyor. Saatler farklılaşabiliyor. Kurs arada bitmiş olabiliyor. Yeni kurs başlamamış olabiliyor. Sen 2500-3000 lira gibi para alacağını hayal et bu şeyde, çalışma esnasında. Buna göre de hesabını yap. Benim şimdi YouTube'daki arkadaşlar soru sorarken aynısını şunu soruyorlar. Diyorlar ki Bir yere gideceğim. Orada işte kalacak yer ayarlayacağım. Bu para ne kadar olur tahmini? Bunlar da doğal olarak merak edilen konular. Şimdi hesaplayacaksın. Kalacağın yeri hesaplayacaksın. Yol parasını hesaplayacaksın. Bu mantıklı bir seçimse yapılır. Arkadaşlar öğretmenlik olarak bakarsan aslında yapılır. Ama düşünürsen hakikaten hayat zor. Bir ilçeye gitmek 10 lira 20 lira olmuş git gel.
Evet.
Bir günde sen 20 yemeğiyle beraber 50 lira para harcayacaksan burada hakikaten alacağın para sana yetmeyebilir. Gidiş gelişte de perişan olabilirsin. Ama ben bu işi yapacağım, bir deneyeceğim diyorsanız yakın ilçe de olsa gidin, oradaki ortamları görün ve sigorta gününüzde de bir sonraki sene bu size artı sağlayacaktır. Hani yapacaksanız böyle bir tercihte.
Evet.
Bu tamamen kişisel artık tercihlerle alakalı bir durum diye ben hocam.
Evet. Hocam bir başka soru gelen sorulardan. Şimdi belgelerimi yükledim ama eksik yükledim, yanlış yükledim. Değiştirebiliyor muyum yüklediğim belgeleri sorusu çok geliyor.
Elif Hocam, şimdi aslında 1 Eylül itibariyle neredeyse kurumlar bu puanları yapmaya, yayınlamaya başladılar. Bu arkadaşlara ben neredeyse 15 tane kadar video attım bu konularla. Bu artık hani final noktası diyelim. Biz başvurumuzu yaptık, belgeleri hatalı yükledik, komisyonlar onaylayana kadar belli bir süreçti.
Evet.
Ama hala da bir belge hatası verdin, komisyon da onayladı, yeni fark ettiysen arkadaşlar komisyon bu belgeleri artık hani kendi üst amirine gönderip üst amir de tamamdır liste budur dedikten sonra üzerinde değişiklik olmuyor.
Yapamıyoruz.
Tamam, bu sefer bir sonraki itiraz ediyor, bir sonraki itiraz ediyor. Bu itiraz süreçleri bitiyor artık. Mesela biz bugün web sitemizden yayınladıktan sonra arkadaşlar benim en çok şey yaptığım, dikkat ettiğim nokta şu. Bu zamana kadar puanlarını gördüler, puana itiraz oldu. Ama bundan sonra kişiler üzerinden bu beni geçti, niye geçti tarzı itirazlar bunlar artık çok geçti, süresi geçti. Yani.
Evet. O zaman şöyle diyebiliriz hocam. Yani bu belgelere itiraz yapılacaksa da komisyon onayına girmeden önce yapılması gerekiyordu değil mi?
Evet, komisyonlar onayladı, sıralamalar belli oldu. Bundan sonraki düzeltmeler yani çok çok böyle anormal bir değişiklik varsa yani puanlarda tutanak dahilinde falan yapılır. Yoksa şimdiye kadar itiraz süresi geçmiş olmuş oluyor bu şekilde.
Tamamdır hocam. Son olarak hocam şeyi soralım. Hocam biz ne zaman göreve başlayabiliriz? Tarih olarak.
Evet. Hocam biz aslında planlamamızda Eylül ayını genellikle boş bırakıyoruz.
Evet.
11 ay hani usta öğreticilerimiz çalışıyor. Bir ay sigorta çıkışı veriyoruz. Değişik SGK.
dolayı. Bu sene çok yani çalışılmadı aslında. Ama biz Eylül ayında başvuruları alıyoruz, itirazları değerlendiriyoruz, listeleri yayınlıyoruz, tekrar itiraz varsa onu değerlendiriyoruz vesaire vesaire. Eylül ayı içerisinde çoğunlukla kurslar olmayabiliyordu ama bu şeyden dolayı artık listeler tam yayınlandı, açabilirsin deyince artık 15 Eylül bizim şeyde, bundan sonra kurslar açılmaya başlar hocam.
Evet. Evet, biz usta öğreticilerimizle biz irtibata geçeceğiz, değil mi hocam?
Hocam
Onu çok soruyor arkadaşlar. Hocam biz gelecek miyiz, siz mi bizi arayacaksınız?
evet hocam, bu çok aslında önemli bir konu. Şimdi arkadaşlar bir sırası var. Ben ne oldu acaba? Bunu sistem muhtemelen yakında bir düzeltme yapar. Sıra şurada diye belli olur ama şu anda sistemin nerede olduğunu arkadaşlar göremiyor. Ta ki biz halk eğitimi olarak ararsa gelin sıra sizde çalışmayı düşünüyor musunuz dediğiniz andan itibaren onlar gelebilir. Arkadaşlar az önce konuyu diyecektim, biraz yarım kaldı. Ben diğer halk eğitimde çalışmayı reddedersem bir şey olur mu? Hani ona biraz cevap verdik ya, yaptırım olmaması gerekiyor mantıken.
Evet.
Hangisi size mantıklıysa oraya gidersiniz ve başlarsınız. Bunu çok böyle büyük bir olay halinde düşünmeyin. İki tane yerde aynı anda çalışabilir misiniz? İhtiyaç vardır. Mesela diyelim ki bir voleybol antrenörü hem orada hem burada ihtiyaç var. İki tane ilçede de çalışabilir. Ve 20 saat orada, 20 saat burada şeklinde çalışabilir. Bu tarz şeyler olabiliyor. Zaten sistem o yüzden birkaç yere başvurmamıza izin veriyor. En son sorduğunuz soruyla da alakalı hocam. Hani bizim diyeceğimiz şeyler bu kadar diye. Aklımıza da daha farklı bir yorum gelmiyor yani.
Mesela bugün bir usta öğretici arkadaşımız şey sordu. Hocam diyelim benden öncekiler görev aldı, işte 17. sıradayım. O 16 kişi görev aldıkça benim sıralamamda bir değişiklik olacak mı? Ben bunu görebilecek miyim?
Olmuyor.
Yani keşke olsa aslında ama şu anda öyle bir şey mümkün değil.
Evet, olmuyor. Yani beklemeleri gerekiyor.
Biz irtibata geçeceğiz onlarla. Hı hı.
Beklemeleri gerekiyor. Ama böyle ara ara hani hocam ne oldu, var mı bir hal hatır sorarken cümle içinde ne yaptınız, var mı ilerleme diye sorsa iyi olur yani halk eğitim merkezi.
Evet. Evet. Yani bu sürecin hızlanması birazcık da bize gelecek kurs taleplerine bağlı diyelim, değil mi hocam?
Tabii, aynen hocam ama işte malum durumlar var. Mesela okullarda Elif hocam egzersiz adı altında kursların hani açılmasına bakanlık izin vermemeye başladı. Çünkü okullardan bir an önce çocuklar gitsin isteniyor.
Evet.
Bakanlık belki bugün şeyi değerlendiriyor. Ne bileyim artık hani daha dikkatli kurslar açılmasını. Ya bu şartlar sağlıkla alakalı. O yüzden herkes maskesini, mesafesini korusun, aşısını yaptırsın, şu iş bitsin.
Evet. Evet.
Bir an önce eski düzenimize dönelim diyelim.
Evet. İnşallah hocam. Teşekkür ediyoruz hocam. Sorularımızı cevapladınız.
Hocam bizim de size bir sorumuz var. Sorabilir miyiz?
Buyurun. Tabii ki sorabilirsiniz.
Biz çok olumlu geri dönüşler alıyoruz Elif Hoca ile yaptığımız programlar hakkında ama Elif Hocamız bizimle inşallah bir sonraki videonun sözünü versin, öyle kapatalım.
İnşallah diyelim hocam. Tabii ki yardımcı olabilirsek ne mutlu. Soruları cevaplayabilirsek, faydalı olabilirsek. Buradan aynı anda birçok kişinin sorusunu cevaplamış oluyoruz.
Evet.
Aslında bir yönden de işimize geliyor tek tek cevaplamaktansa.
Tamam. Tamam. Tamam.
Faydalı olabiliyorsak ne mutlu.
Teşekkür ederim Elif Hocam.
Yardımcı olurum inşallah hocam ilerleyen süreçte.
Tamam, bunu bir söz olarak algılıyorum. Bir sonrakinde de görüşmek üzere diyelim.
Hocam teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar size de, kolay gelsin. Arkadaşlar hepinize görevlerinize başarılar diliyoruz. Hayırlı günler.